Ben Belkiz Beştaş Epözdemir. 2014 yılları arasında Siirt Belediye Eş Başkanlık görevini yaptım. Şimdi de Tatvan Belediye Eş Başkan görevini yapıyorum. Aldığımızda, göreve başladığımızda kimliğini kaybetmiş bir belediyecilikle karşı karşıya geldik. 2009 yılları arasında burada Eğitim Destek Evi, Mizgin Kadın Danışma Merkezi, bir sürü kurumumuz vardı ama şu anda 10 yıllık AKP'nin yönetimiyle beraber bu kurumların hepsi kapatılmış ve işlevsiz hale gelmiş. Ama bizler bugünden sonra kadını meclisten geçireceğiz. Bildiğiniz üzere Berfin Kadın Danışma Merkezi'ni bugün kararını meclisten geçirip bunu tekrar açmayı planlıyoruz. Söz verdiğimiz gibi seçimlerde 3 ay boyunca yaptığımız çalışmalardan kaynaklı bir söz verdik. Şu anda mahalle mahalle kadınları gezip kadınların sorunlarını yerinde tespit edip 5 yıllık faaliyet raporuyla beraber kadınlarla beraber bunu yürüteceğiz. Kimliğini kaybetmiş bir kentin kimliğini kazandırma konusunda elimizden geleni yapacağımızın sözünü veriyoruz. Aradaki fark elbette var. Şu anda bir ilçe konumunda Tatvan. Tatvan gerçekten turizme açık olan bir ilçe olmasına rağmen dışlanmış, ötekileştirilmiş bir kimliğe sahip. Neden Tatvan diyelim bir Alanya, Antalya, Marmaris gibi olmasın? Maalesef ki kimliğini kaybetmiş kentin yöneticilerini burada sorgulamak gerekiyor. Bu kadar güzelim kentin, mavili yeşiliyle olan bir kenti bu durumda olması insanı üzüyor. Biz de belediye olarak, yerel yönetimler anlayışımız olarak bunun çözümü konusunda halkla, sivil toplum örgütleriyle, odalarla, sendikalarla, muhtarlarla bir görüş alışverişi yapıp bu kentin sorunlarını yerinde tespit edip beraber çözeceğimize sözünü vermiştik seçimlerde. Biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Biz göreve geldiğimiz ilk günden beri 4 aylık bir pratiğimizle kampanya başlattık. Hala da kampanyamız devam ediyor. Gerek sivil toplum örgütleri olsun, gerek kadını olsun, genci olsun, çocuğu olsun bu konuda duyarlılık gösteriyorlar ve bizleri yalnız bırakmıyorlar. Yani bizim bir ekolojik kadın özgürlükçü paradigmamızı esas alan yönden başlayarak bunu sonuca vardıracağız. Bu kentin insanı gerçekten iyi, hoş, güzel ama yönetim tarzıyla beraber maalesef ki her şeyden yoksun bırakmış bir kent. Umarım hep beraber bunu aşacağız ve kentimizi bir turizm alanı olarak gösterip turizme yolunu göstereceğiz.
Keçkî gundê me çarin tewlo dilo lo dilo bibaris ku guharin jar û bîn bara dilo Keçkî gundê me şeşin tewlo dilo lo lo dilo gewr û boz û
Çapemeniya hêja, dayikê biromet, parlamenterê me, navçeya me, hûn dayikê me biromet, hûn hemî xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Bi rastî îro em hêzî, îro em keyfxweş î. Beriya çend sala şewermendiya jinê vir hatî girtin, em vê dîsa bi hev re vedikî, em ji bo wê keyfxweş î. Bi rastî îro 25 Mijdarê şîdeta ser jinê em vê dê rexne dikî, em bêjî kî hemberê vê şîdetê çi were ser milê me, em ê bi hev re rêhevalê xwe yê jin re em ê bikîn. Ji bo wê ez spasiya xwe ji hemî hevalê jin re dixwazim. Ev vekirina vê danişma merkeziya me ji bo me zehf giring e. Sosyologa wê, psîkologa wê em ê bi hev re bo pirsgirêka jinê em çareser bikîn, çi were ser milê me em ê bikîn. Ji bo wê ez xêrxatina hemî hevalê me dixwazim. Ev vekirina vê şewermendiya jinê înşallah yê bibe encamê herê tiştê mezin û giring. Ji bo wê hemî hevalê xwe re dibêjim hûn xêr hatin, li ser sera ser çava hatin û ez mafê axaftinê didim parlamentera me Semra Heval.
Sevgili kadın yoldaşlarım, değerli annelerimiz, buraya ilmek ilmek veren, emek veren bütün kadın yoldaşlarımız, öncelikle hepinizi selamlıyorum. Belediyemizin şu anda açmış olduğu bu merkezi öncelikle bir mekan olarak değerlendirmemek gerekiyor. Burası kadın kazanımlarını gasp eden zihniyete karşı mücadelenin sürdürüleceği bir yer olarak da görmek gerekiyor. Bu anlamda çok kıymetli bir mekan olacak aynı zamanda. Hepimizin de bildiği gibi son yıllarda Türkiye'de artan, kadına yönelik artan şiddete, kadın katliamlarına, kadın kırımlarına karşı mücadeleyi her alanda sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Bu tarz danışma merkezlerinin olması kadınların bu şiddet olgularında, şiddet olaylarında başvuracağı bir mekan olması, yer olması açısından çok önemli ve çok kıymetlidir. Bu anlamda bu merkezin açılışına vesile olan belediye eş başkanlarımızı öncelikle buradan tebrik etmek istiyorum. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Tatvanlı kadınların, Bitlisli kadınların her noktada, her anlamda gelip başvuracağı, gönül rahatlığıyla geleceği bir merkez olacağından hiçbir kuşkumuz yok.
Hepimizin de malumu olduğu gibi son yıllarda artan kadın şiddetinde ne yazık ki cezasızlık politikasıyla karşı karşıya kalıyoruz her yönde, her anlamda. İyi hal indirimleriyle, onun dışında karşılaşılan tüm yargılama süreçlerinde ne yazık ki hiçbir zaman sonuçlar, dava sonuçları, yargı süreçleri beklenilenin, umut edilenin tam tersi, tam aksinde sonuç veriyor ve genellikle erkeğin lehine sonuçlanan bir şekilde sonuçlanıyor. Bizler Özgür Kadın Hareketi olarak kadına yönelik tüm şiddetin her daim karşısında olacağız. 25 Kasım'da böylesi önemli bir günde alanlarda, meydanlarda, her yerde sesimizi daha fazla yükselteceğiz. Her anlamda bütün renklerden, bütün kesimlerden kadınlarla bir arada dayanışmayı, mücadeleyi örerek, daha da güçlendirerek hep birlikte bu yolu birlikte yürüyeceğiz. Tekrardan hepinizin eline, emeğine sağlık. Burada emek veren, ilmek ilmek bu merkezin açılışında yer alan bütün arkadaşların emeğine sağlık.
Gewru bozu çavreşin bekar bara dilo, gewru bozu çavreşin bekar bara dilo, keçki gündi mesine tevlo dilo lo dilo, bir toku gerdanine dilo, gambaro dilo dilo, gambaro dilo, keçki merin çinasın tevlo dilo lo lo dilo, bir şiriku girasın vay dilo haro dilo, vay dilo haro dilo.
Bizler Bitlis Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında bir çalışma yürüttük. Bu çalışma kapsamında elde ettiğimiz resmi verilere göre Bitlis ilinde 2024 yılında 4 kadın kadına yönelik şiddet nedeniyle yaşamını yitirdi. 787 kadın aile içi şiddete maruz kaldı. Aynı zamanda 196 kadın ise kadın sığınma evine başvurdu. Bu veriler göstermektedir ki gerçekten ilimizde kadın dayanışması arttırılmalı ve bu dayanışmaya yönelik kurumlarda işbirliği sağlamalıdır. Bu kapsamda belediyenin açmış olduğu merkez çok önemli bizler için. Belediye de destekleri için ve merkezin açılışını gerçekleştirdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Ey şermisaro dilo, ey şermisaro dilo, keçki mevşoxu şengin tevlo dilo, lo dilo, binabu pir bidengin Bêçare dilo, kirêj bêçare dilo.
Gotina me dawî nebûye. Em ê bi hev re tundiya ser jinê rawestînin. Em bi hev re hêz in. 25 Mijdarê şawermendiya xwe ya jinê ya Tatvanê em ê vekîn. Ji bo wê hemî jinê Tatvanê dawet dikîn. Em ê bi hev re rêve bibîn, em ê bi hev re hêzîn. Ji bo wê ez we hemiya dawetê şawermendiya a jinê ya Tatvanê dikim. Saet yeka duşemê bi hev re destê xwe bidîn hevdû, bi hev re rêve bibîn.
Ötekilerin Gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin Gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz.
Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.